Sevgilerin en yücesi bizler için Allah Teala'nın sevgisidir veya öyle olmalıdır. Annemizi babamızı severiz çünkü onlardan ilgi ve sevgi görmüşüzdür, şevki, şefkat, merhamet görmüşüzdür. Ee, bizi büyütmüşlerdir, hayata hazırlamak için artık hiçbir fedakarlığı esirgememişlerdir. Bunu biz onlar için böyle olduğu için severiz. Fakat Allah'ı niçin sevmeliyiz diye şöyle bir düşünecek olursak, bizi yaratan, sayısız nimetler veren kimdir? Bize şu aklı veren, şu düşünceyi veren, şu konuşacak dili veren, şu görecek gözü, kulağı, sayısız nimetleri saya, say, sayabildiğin kadar ee, ve zaten diyordu ya, benim nimetlerimi size verdiğim nimetlerimi saymaya kalkışırsanız sayamazsınız, sonu gelmez. İşte böyle bir Allah Teala var. Hiç şüphe yok ki o zaman o halde en çok sevgiye layık olan, en çok sözünün dinlenmesi gereken, en çok itaatı hak eden zat Allah Teala'dır. Bunun için işte onu her şeyden çok sevmeliyiz. Allah'ı sevmek onu bilmeye, onu tanımaya bağlı. Çünkü insan ancak bildiğini ve tanıdığını sever. Hakkında bilgi sahibi olmayan bir şeyi nasıl sevsin ki? Allah'ı sevenler o zaman ne yapacak? Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyordu. İnsanlar arasında Allah'ı bırakıp ona koştukları eşleri ilah olarak benimseyenler ve onları Allah'ı severcesine sevenler vardır. Müminlerin Allah'ı sevmesi ise diyor hepsinden kuvvetlidir İnşallah Teala. Ayet-i kerimenin net ifadesi var. Allah'ı nasıl sevmeliyiz? Allah'ı seviyoruz demek yeterli midir? Elbette yeterli değil. Şu dilin söyledikleri şeyler yeterli olmuyor. Bunun bir belirtisi oluyor. O da gönderdiği, gö- görevlendirdiği o son peygamber alemlere rahmet olarak gelmiş. Onun izinden gitmek. Onun o güzel ahlakıyla üsve-i hasene dediği Kur'an-ı Kerim'in en güzel ahlak onun sahibi odur. Onun yolundan gitmekle oluyor. Bu aynı zamanda Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından kaçınmaktır.